Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını göstereyim. Çizmeli 827 numara, Altın Başak 413 numara, çizmeli 189 numara, yabalı 122 numara ve yeşil rengim Altın Başak 434 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 5-6 tane bu şekilde ilerliyorum tığ battılarımı. Evet, son olarak bir tane daha yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Oyamı çevirdim. 1, 2, 3. tığ battıya kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. 3 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2, 2 çıktım. Her defasında bir tane fazla doluyorum tığıma ipimi. 4 defa doladım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa doladım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Yaprağımız bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. En son yaptığım trabzana kapadım. Ve bu trabzanıma sık iğne dolduracağım.
Toplamda 3 tane oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. Bakın bu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yuvayı kapadım. 4 oldu. 7, 8, 9, 10. 5 tane 10 zincirle buraya pırpır oluşturduk. Bakın. Bu şekilde. Burada bir tane zincir çektim. Aynı tığ battıya yazmamın kenarına tekrar bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, buraya 13 tığ battısı bu şekilde devam edeceğim. Ama devamını daha sonra yapmak istiyorum. Şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet, pembe ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın buradaki birinci pırpırıma ipimi bir sık iğne yaparak buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki pırpıra bir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki pırpıra bir sık iğne. Tekrar 4 zincir. Sıradaki pırpıra bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Ve 5. pırpıra da bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane yuvamız oluştu. 1, 2 zincir çektim, modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvanın ortasından bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki araya kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki araya kapadım.
1, 2, 3, 4 zincir ve sonuncu araya kapadım. Bu sırada 3 tane oldu yuvamız. 1, 2 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen birinci yuvadan giriyorum. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki yuvaya kapadım. Tekrar 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya kapadım. Bu sırada da 2 tane oldu gördüğünüz gibi. 2 zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvadan bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki yuvaya kapadım. Burada bir zincir çekip ipimi keseceğim. Evet, modelim iki renkten oluşacak. Şimdi hemen diğer rengimi alıyorum. Evet, lacivert olan ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada birinci yuvadan giriyorum. Bu başlangıç ipimi de alttan birazcık yürüteceğim. Bu şekilde tutuyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Evet, ipimi birazcık kısa kesmişim. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Yanına bir tane de boştan sık iğne yapıyorum. Bir sonraki araya giriyorum. Bir sık iğne yaparak 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. Aynı yerden bir tane daha sık iğne yaptım. Bir sonraki yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğne ile. Buraya da 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapadım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, bu ipimi birazcık uzun bıraktım. Alttan yürüteceğim. Şimdi tepe noktasındaki yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapadım. Bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yuvaya kapadım. Tekrar bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere bir tane daha pıtacık oluşturdum. Bir tane de sık iğne. Yani tepe noktasına gördüğünüz gibi aynı yuvanın içerisinde 3 tane pıtacık oluşturduk. Bu ipimi de alttan yürüttüğüm için buradan keseceğim. Alttan yürüttüğünüzde daha temiz bir görüntü oluyor. Bakın. Şimdi bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir.
Tekrar dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar 4 zincir. Dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Sonuncu yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapadım. Bir tane de sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer renklerle de birer tane daha modelimi tamamladım. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten değişik ve çok güzel bir model oldu. Ara kısmında da ben 13 tığ battısı ilerledim. Üçüncünün üzerine tekrar 10 zincir çekip geri döndüğümüzde arada 10 tane tığ battısı kalmış oldu. Benim verdiğim ara bu şekildeydi. Bence bu şekilde yapılabilir ama sizler yine de istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şu anda ütüsüz hali elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gayet de güzel ve muntazam duran bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.